Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Everything works like this on that label.
Bir başlatmayı unuttum ya.
Why is this incense so popular all of a sudden? Don't tell me it's the scent.
But it is. It took me a long time to devise it, and the ingredients cost me a fortune. That's why it's so good.
Ay, neden komşuları zehirlemek isteyesin ki?
You've lived with these people since childhood. Why would you want to poison them?
Ha?
You're right, Witcher.
I see you've done it. Thank you on behalf of all Flotsam. Here's your reward.
Ver para, para ver. Verdim para. Aa, gittiler lan.
Flotsam's got a garrison. We don't need a witcher. What's it to me?
Gir içeri bakayım. Şimdi adamın yanına girip saatte şeyi vereceğim. Kapandı bir de.
Welcome, welcome.
Dur bir saniye. Şöyle yapalım. Oyunu daha sık oynamak gerekiyor değil mi? Yani yoksa bitmez oyun. Hayatta bitmez. Ben böyle oynadığım sürece bitmez. Aa, şunu alabiliyor muyum? Konuş.
What was that?
Uyuyor musun lan? Araştır.
What was that?
Nasıl uyuyorsun lan öyle? Kıyafetlerle falan. Bir üst kata çıkalım. Aa.
Welcome.
Hepsini al. Ya ya. Para yok mu para? Oran. Ne yapıyorsun lan? Konuş.
I wouldn't mind a donut about now.
Çalışıyorlar adamlar ya. Yoğun iş temposu. Zor şartlar altında görevlerini yapmaya çalışan genç askerlerimiz. Oha! Çok iyi lan. Hepsini al. Tamam, güzel yere gelmişim ben ya. Tamam. İyi ki gelmişim ben buraya. Kılıçlar mılıçlar aldık. Onları satarım şimdi ben. Okuturum ben onları. <laughs> Bir ufak bir paraya. Şuradan çık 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 çık, çaktırma. Çaktırma, aldık her şeyi. Heh, çık çık. Bunlar hala burada asılı mı duruyor ya?
Oh, I thought I was young.
A fine mess you have here.
Greetings, Sonny.
Dwarves stealing bread from the mouths of honest craftsmen.
You should pray more. Bless you.
Elves wandering among decent folk.
Sen bir şey...
I wouldn't mind a donut about now.
Sende de bir şey yok. Buradan sahile mi gideceğiz? Yok, dur bakayım. Yeşile gideceğiz galiba. Şu yeşil miydi?
I think the stew's ready.
Aa, evin içini gösteriyor lan. Bir saniye.
Quiet woman. Artist at work.
Bir dakika.
You might want to stir it.
Evin içine gireyim.
I don't.
Ne oluyor içeride acaba? Bir şey var evin içinde. Ne var? Hiçbir şey yok. Araştır. Kereste.
Ah, welcome!
Abi yani ne zaman gelsem oturuyorsun ya. Evin içini gösteriyor bir de seni gösteriyor. Şuradan tekne sağ...
Not a thank you, not a goodbye.
Behave yourself, Witcher.
They're rabble, I tell you.
Pinch my ass and don't even leave a tip.
Dur bir saniye.
Animals, damn it. The moral?
Hadi takas yapalım ya. Şunları satayım ben. Kılıç, kısa kılıç. İlave silah. Kısa kılıç. Space sat. Paslı hançer sat. Uzun kılıç. Kısa kılıç sat. İlave silah tamam. Tamam, bunları sattık. Şurada var mı bir şey? Menzilli silah. Şurada. Büyü sanat. Şimdi bir saniye. Şunları peki okuyabiliyor muyuz kitapları? Öğrenmek mi lazım? Enter'e mi basmam gerekiyor? Yok. Üzerimde olunca mı yapabiliyorum acaba bunları? Elmas tozu. Ha, gümüş kılıcı yapabiliyoruz. Bir saniye şöyle. Uzun kılıç.
Where?
Çıra. Ha. İksir. Simya ne oluyor? Bir bakayım. Giriş yok. İksir, somon. Oluştur. Kabul et. Enter. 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 Uuu. Karga. Bunların hepsini yapabiliyoruz galiba. Yapsam hepsini. Ama paraya yapıyorum ben bunları. Şimdi anladım. Çık çık. Çık buradan. SC çık. Parayla yapıyormuşuz ya. Simya. İksir. Kedi kırlangıç. Evet. Karga bunlar.
Zaten yapabiliyormuşum bunları. Yapmışım. Tamam, geç geç geç. Size mi uğraşacağım? Karakter. Eğitim. Seviye kazan. Kabiliyet geliştirmek ister misin? Kabiliyet seviyesi. Seviye kazan. Aha, bitti mi lan? Tüh, çık. Bunları verdik. Space'te seç. Neyse. Kılıç ustalığı, simya. Ben ne öğrendim? Şunu bitirmem lazım. ESC çık. ESC çık.
What do you want to prove with those swords?
Dur bir saniye. Hepsini al. Bir de parayla yapıyorsun ya. Yani kendim yaptığım şey, bir de para veriyorum ben.
Boss, so what about that bonus?
Ben sizin gibi.
Is the work complete?
Burası değil. Benim gitmek istediğim yer.
Not yet.
Yanlış yere geldik.
Get to work, you sloths!
O görevi teslim edeceğiz herhalde amcadan, büyük de para verecek bana diye düşünüyorum. Burası da değil, değil mi? Hay Allah. Şuradan içeri mi gireceğiz? Şuradan bir geçelim.
Well, well, I had an inkling and it didn't disappoint me.
Bak.
It was a long voyage to this cesspit, but it's about to make sense.
Ne oldu? Kaşınıyor musun?
Foltest's killer, live and in person. How are you? Happy and healthy?
Can't complain.
I am delighted, really. But you see, it's a long way back to Vizima, and I'd rather not dawdle. I lost a load of time looking for you.
No reason to waste any more talking then. Bon voyage.
Listen, Jester. You're worth more to me alive, but if need be, I will take you back.
<laughs>
All right.
Drop your
Shut up. Go ahead, try to kill me.
Hadi.
Hey, dust!
Hadi. Hadi.
Hit the
Hadi ne oldu? Ne oldu? Sizin ben kalıbınıza tüküreyim. Tüh! Araştır. Paçavra veriyor bize. Olaya gel. Ay pardon. Pardon.
Oh, at your service.
Ya tekne yolu ne tarafta amca?
A fine mess you have here.
Şu tarafta mı gidiyoruz?
Dwarves stealing bread from...
Ben görev aldım yeri unuttum ya.
Here comes the Witcher. Think he'll agree?
Aa bak bir saniye.
No.
Dur şunu bir konuşayım.
Hey, boss, look who's graced our smithy.
Evet, kılıç yaptırmak istiyorum ben.
That titan of the art of smithing can't hear us. Busy, work's a blur in his hands. And how are you, Witcher? Things working out for you?
Nice workshop.
Bah, it's no workshop, just a simple forge. But thanks for the compliment, both in my name and the master.
Galiba burada kılıç yapabiliriz.
So how can we help you, eh?
Evet. Bana eşya yap. Şimdi bana eşya yap. Deri yapsın. Efsun gümüş kılıç. Gümüş kılıç. Şunu yapabiliyor mu bana? Şu ne? Gümüş cevheri. Gümüş, gümüş. Bu gümüş niye yok ya? Şimdi 25 oranı şunu yap. Tamam. Şu yok lan bende. Bu ne? Kalbi mi? Ne? Ulan nereden bulacağım ben onu? Şimdi
Take a good look at him. He'd be ideal.
konuş.
So how...
Hadi takas yapalım da. Şu pantolon yaptık ya kendimize. Yapa yapa. Neyse satarız. Şuradan aşağı doğru inip o geldiğim şey deniz yolunu bulamıyorum ya. Burası değil değil mi?
Ah, welcome!
Hoş bulduk. Bunlar hep geldiğimiz yollar değil mi? Dur bir saniye.
I think the stew's ready.
Quiet woman. Artist at work.
Boss, so... What, damn it?
Bloody hell!
Ha, şuradan gidiyoruz. Tamam. Buldum ya. Sağa dön. Şuradaki adam şu köşede duruyordu galiba. Şşt.
How did it go?
Nasıl gitti?
Did you get the formula?
Aldık ya. <laughs> Evet.
I have it.
Show me.
Here it is.
Grand. I must check its authenticity in the lab before I can give you your coin. I'm a cautious man. Forgive me.
Ulan pezevenk!
I'm cautious too. Give me back the formula.
All right. We'll go together. I'll wait for you by the gate at the market side.
Kapının yakınındaki alimle buluş. Şuradan çıkacağız galiba. Turuncu olan yer mi? Dön bakayım şöyle.
Not a thank you.
Geliyorum geliyorum, dur. Kapının yanındaki. Geç. Dükkanı da kapattık ha. Yani adam bir kadından istedi diye. Şimdi kavga çıkacak bence, söyleyeyim ben size. Şu kapı, şuradan geçiyoruz. Heh. Burada adamla bu. Ne oldu lan?
Where might you be going?
What kind of question is that? Anyway, know where I can find an elf named Cedric?
Don't get involved in this.
Tüccar.
The merchants are paying good money for killing the beast.
Tüccar.
Coin is never the most important thing.
<laughs>
Maybe, but it's still pretty useful.
I don't trust her.
Sheila? Why not?
She's a powerful sorceress, dangerous to her foes, even more dangerous to her friends.
I know you don't like her. Any specific reason?
I'm just trying to warn you.
Thanks. I guess I'll have to ask her.
How?
We're going hunting together, right after I find Cedric.
Well, then let's go see him.
Ya adamla buluşacaktım.
He should be at the top of his observation tower.
Başka göreve gittim ben yine ya. Allah Allah. Şuradan şöyle yapalım. Bakalım şurada ünlem var.
Hello.
Hepsini al.
Bir saniye. Ha tepede. Ulan.
Take care of yourself.
Aa, yukarı nasıl gideceğiz? Ha. Gel. Yukarı çık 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 çık. Bu tepede ne işimiz var bizim?
In Belk.
Moril.
I try.
Elf bunlar değil mi?
Don't.
Thank you, Cedric.
Vath.
Buradan böyle mi gideceğiz?
Oh.
Wanted to see a vista, eh?
Careful there. Welcome. A monster?
Ha şuradaki adamla konuşuyoruz galiba.
Where?
Are you Cedric?
Ha.
Who asks?
Geralt of Rivia.
Ah, the Witcher. And?
The Efsunluyuz biz.
Triss Merigold.
Lovely scent, Triss.
Uuu.
Cedric, look at me.
What do you want, Geralt of Rivia?
Bu kavranı avlayacağım, bana yardım edebilir misin? Biz hepsini tek tek yapabiliriz.
I aim to kill the Kayran. Heard you might be able to help.
That depends on the sort of aid you seek.
I need information.
We should have killed it years ago. Now I don't know.
Bilemiyorum. Yaratıkların yatağını.
The beast has become too large for the riverbed, and it has strange growths on its tentacles, extremely thick skin.
Hallederiz. Rahat ol sen ya.
Previously, it inhabited a swamp along one of the Pontar's tributaries. Completely wild terrain. Even the Scoia'tael don't venture there. You should go see the wreck of the boat it recently sank. Inspect any traces it's left. See the destruction.
Where's this wreck?
Neydi bu gemi?
Venture south into the forest, then turn east toward the river. You'll find the ruins of a bridge erected long ago by the Aen Seidhe. The wreck lies at their foot.
Thanks, Cedric.
Teşekkürler. Dur bir saniye, dur dur. Tamam şimdi bugünlük bu kadar yeter diyorum. İki bölüm olarak gelecek bu hafta. İyi yani, iyi. İyi o. Tabii bu arada çok kötü bir şeyler yaptım galiba diye düşünüyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Hikayeye göre oyunu ilerletmiyorum muyum? Yani görevleri hikayeye göre yapmıyor muyum? Kafama göre mi oynuyorum? Hiç bilmiyorum orasını. Onu artık siz yazarsınız. Yanlış yapıyorum, doğru yapıyorum. Ne yapmam gerekiyor esas? Görevleri nereden görebilirim? Bir de onu yazarsanız hangi görev almışım, nerede üzerimdeki görevler, nereye gitmem gerekiyor haritada göstermesi için. Onun bilgisini verirseniz çok çok Teşekkür edeceğim yani. Ad vereceğim bu sefer. İlk önce Meriale'ye çok teşekkür edeceğim. Kesin o yazacaktır. Diğer arkadaşlar da yazıları yazabilirler tabi. Çok yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.